En önemli noktalardan biri üniversitelerin requirements'larını biliyor olmamız lazımdı. Üniversitelerin taleplerinin ne olduğunu biliyor olmamız lazım. Bu requirements'ların talep ettikleri noktaların iyi biliniyor olması gerekiyor. Bu requirements'lara göre bizim öğrencilerimizin bu taraflarının alternatifli olarak yapılıyor olması gerekiyor. Bu nedenden dolayı şunu bilmenizi istiyorum. Son zamanlarda özellikle öğrencilerin sadece dünyada değil Türkiye'de de başta olmak üzere maalesef ki temel bilim dersleri olan matematik, fizik, kimya gibi dersleri konusunda çok eksik olduğunu, Türkiye'de de müfredat eksikliğinin özellikle son 3 yıl içinde başladığını biliyor. O yüzden açık ve net olarak söyleyeyim. Özellikle 9. sınıf talebesinin ya da 10. sınıf talebesinin, hadi 11. sınıf bir derece, maalesef ki temel anlamda birçok dersinin çok eksik olduğunu görüyoruz. İnanılmaz derecede. Öğrenciler matematik, fizik, kimya gibi alanlarda inanılmaz derecede computer science'de hiç bilinmiyor. Bu anlamda müthiş derecede bir eksiklikle geliyor. O yüzden okulların bugün şu son hani herhalde bu sene sene sonunu bulacak. Şu anda bu eksiği net olarak görmüş oluyoruz. Bir UCL'nin herhangi bir şekilde engineering anlamında bakıldığında, değerlendirildiğinde görmenizi istediğim bir takım requirement'lar var. Bunu özellikle işlemek ve değerlendirmek istiyorum. Yine share edeceğim. Ne kadar durumun ciddiye gittiğini anlamanız için söylüyorum. İsviçre bunu 6 yıl önce Türkiye'ye yaptı. Eğer Abitur'ünüz, IB'nizde de istediğiniz 4 tane kısmınız yoksa siz aslında şu an itibariyle aslında bakıldığında ciddi olarak problem yaşıyorsunuz ve bu anlamda da öğrencilerin kabullerinde sıkıntı olabiliyor. O yüzden bizim kesinlikle en çok üzerinde durmamız gereken konulardan biri bu requirements'ların lütfen çok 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 yanlış bir sistemde gidiliyor. Bu nedenden dolayı bu yapının ciddi olarak yapılandırılması ve şekillendiriliyor olması gerekiyor. O yüzden bizim temel itibariyle yapmamız gereken en önemli konulardan bir tanesi okulların ters mühendislik yapılarak değerlendirilmesi gerekiyor.